Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, namaz sonrası tesbihat görüyorsunuz. Namaz sonrası tesbihat. Namazlarımızdan sonra nasıl, ne okuyacağız? Bunu da inşallah bir görmüş olalım. Ondan sonra devam ederiz. Şöyle ki namazımızı bitirdik. İstiğfar çekersek güzel olur. Üç kere Estağfirullahellezî la ilahe illâ huvel hayyel kayyum ve etûbü ileyh dediğimizi varsayıyorum. Ve devam ediyoruz. Allahümme entes selam ve minkes selam. Burada durduk. Tebarakte ya zel celali vel ikram dedik. Sonra ala rasulina salavat dedik. Müezzinlik yapıyoruz diyelim. O zaman salavat getireceğiz. Ala rasulina salavat denirse ne demek? Resulümüz, Efendimiz üzerine salavat diyor müezzin efendi. Biz de salavat getiriyoruz. Sonra <clears throat> Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Durduk. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Durduk. Burası billahil aliyyil azim. Aliyyül değil. <clears throat> Sonra Ayet-el Kürsi okuduk. Ayet-el Kürsü'den sonra Subhanallah dedik otuz üç kere. <clears throat> Müezzinlik yapanlar bu ilan ettiğinde dahil edecek oraya. Sonra Elhamdülillah bunu da dedik. Allahu Ekber. Devam ediyoruz. Ne oldu? doksan dokuz. Bununla yüze tamamlayacağız inşallah. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Şurada durduk. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Burada da durduk. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab.
Dedik, dua etmeye başladık. Şurayı bir daha okuyayım. Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab dedik ve duamızı etmeye başladık. Allahu Teala kabul eylesin.